Arkadaşlar Babam beş kırk beş efsanesinin en sonki bölümünde böyle bir yerde kalmıştık. Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum. Birden böyle bir yerde doğdum. Ve buna basınca şöyle e, ne olduğunu bilmiyorum. En son buna ben e, şey yapmıştım. Video dışında gelip bakmıştım. Hiçbir şey yoktu. Sonra geri çıktım. Geri geldiğimde e, yani bir kere video dışında girdiğimde mermim çok azdı. Şimdi de böyle bir şey oldu. Mermi istiyorsan al yazdı chatte. Bir dakika, benim mermilerim çoğalmış. Buraya mermi geliyor. Sınırsız mermi kaynağı yapmış adamlar. Nasıl? Kim bana bunu vermek ister ki? Herkes bu dünyadaki düşmanım. Neyse bir şey olmaz. Düşmanlar da bazen iyilik yapabilir. X'de. En son çöldeydim. Yani çöl gibi bir yerdeydim. Issız bir yerdeydim. Şimdi birden burada doğdum. Video dışında da bir kere gelmiştim. Bir şey değişik değildi. Neyse. En azından mermim oldu. Düşmanlar niye verdi anlamıyorum. Belki fight yapacaktır. P V P atacaktır belki. Benimle, o yüzden mermi vermiştir. Arkadaşlar neredeyim? Warden'lar. Evet, fight yapacakmışız P V P. Çalarım niye? Aa, burada doğdu. Benim silahın O P'liğini bilmiyorlar galiba. Bu Heavy Rifle'la pistol çok O P. Bu Assault Rifle ama sadece şeyde daha iyi, hızlı sıkmada. Hayır. Orman yangını.
Sönmüyor böyle. Yok, sönmüyor. Sönüyor mu? Sönmüyor. Acil portalımla bir yere gitmem lazım. Rastgele bir yere gö- götürüyor zaten bizi. Ben niye kırmızı olmuşum? Tam olarak. Hadi ben rastgele bir yere götür de ölmeyeyim. Kevin kılıcı iyi bir yere mi geldim? Hayır, gene kırmızıyım. Burayı biliyorum. Portal beni hep buraya götürüyor. Burada bir portal var galiba. Buraya bir portal açtım yanlışlıkla. Beni hep portal buraya götürüyor. Enderman sesi mi geldi suda? Neyse en azından öleyim. Belki şeyde doğalım. Bu kırmızılık olduğu için muhtemelen onun komutları devre dışı kaldı. Öldüğümü sandı ama ölmedim. Komutları devre dışı kaldığı için muhtemelen ölünce bir şey olmaz. E tam da tahmin ettiğim gibi. Bol bol mermilerimi sandığıma ekleyebilirim diyecektim. Geliyor. Yeni sandık alıp geliyor. Arkadaşlar yeni sandık alıp geldim. Biraz da şunu mermisini alalım. Biraz gezelim, iş olacak mı acaba? Şöyle gezelim. Kesin bir şey olacak, hissediyorum. Hissediyorum kesin bir şey olacak. Babam beş kırk beş öldü, zombiler niye gülüyorsunuz? Ayağımı kere olmuş. İngilizce bu kadar iyi ölüyor arkadaşlar. Belki anlarlar. Daha çok geldi. Neyse ki ben suya girmişim. Şimdi onlar güzel güzel pişip ölecek.
Oyunum niye kapandı?